Uzun zamandan beri ekranlarda iktidarı savunma işi, iktidar yanlısı gazetecilere terk edilmiş durumda. Oysa meclisteki bütçe görüşmelerinde fark ettik ki, AK Parti adına konuşan vekiller çok sağlam argümanlarla konuşuyorlar. Polemik konusunda hayli başarılılar. Her türlü tartışmanın altından kalkabiliyorlar. Karşı ataklarda çok iyiler. Her soruya yanıt verebilecek donanıma sahipler. Muhalefeti terletecek çıkışlar yapabiliyorlar. İktidarın icraatını çok iyi anlatıyorlar. Dört şey söyleyeceğim bu konuda. bir. İktidarı savunmak gazetecilere bırakılmayacak kadar ciddi bir iştir. iki. AK Parti'nin milletvekillerini ekranlardan uzak tutması akıl alır gibi şey değil.
üç. Çoklu tartışma programlarında AK Parti'yi gazeteciler değil, AK Parti milletvekilleri savunmalıdır. dört. Gazetecilerin asli işlevlerine dönmesi de ancak bu şekilde mümkün olacaktır. Mustafa Varank'ın meclis performansı. Alaycılık açısından kıyıcı bir alaycılığı var Varank'ın. Eleştirilerinde kıyıcı alaycılığı bir yöntem olarak kullanıyor. Muhataplarını hop oturtup hop kaldırması biraz da bu yüzden. Göndermeler açısından hafızalarda yer etmiş ve güncelliği bitmemiş konulara gönderme yapmayı ihmal etmiyor Varank. Bedava traktör vaadi gibi, mezarlıkta rakı gibi. Bu göndermeler de muhatapları çıldırtan o. üç. Çoklu tartışma programlarında AK Parti'yi gazeteciler değil, AK Parti milletvekilleri savunmalıdır. dört. Gazetecilerin asli işlevlerine dönmesi de ancak bu şekilde mümkün olacaktır. Mustafa Varank'ın meclis performansı. Alaycılık açısından kıyıcı bir alaycılığı var Varank'ın. Eleştirilerinde kıyıcı alaycılığı bir yöntem olarak kullanıyor. Muhataplarını hop oturtup hop kaldırması biraz da bu yüzden. Göndermeler açısından hafızalarda yer etmiş ve güncelliği bitmemiş konulara gönderme yapmayı ihmal etmiyor Varank. Bedava traktör vaadi gibi, mezarlıkta rakı gibi. Bu göndermeler de muhatapları çıldırtan unsurlardan.
Kıyaslama açısından biz şunları yaparken onlar bunları yaptı tarzı bir kıyaslama yöntemine de pek bayılıyor Varank. Basit ve net örneklemelerle süslüyor kıyaslamalarını. Etkisi muhataplarının öfkesinde ortaya çıkıyor. Üslup açısından çok genç, çok güncel, çok dinamik bir üslubu var Varank'ın. Yeni dönemin ruhuna süper uygun bir üslup. Sosyal medyada örneklerine sıkça rastladığımız türden bir üslup. Bu üslup da muhataplarını fena yapıyor. Mecliste yumruklu kavga şaşırttı mı? Vallahi beni şaşırtmadı. Çünkü şöyle bir tablo vardı mecliste. Tansiyon sürekli yükseltiliyordu. Gerilim sürekli artırılıyordu. Sözler incitmenin ötesine geçiyordu. Polemik, herkes bunun peşindeydi.
Genel hava bir müzakere ortamından ziyade bir savaş düzeni söz konusuydu. Tribünler, konuşan herkes taraftarlarına lafı amma da koydu ha dedirtmek istiyordu. Bağırma, tez anlatma yerini bağırarak dikkat çekmeye bırakıyordu. Dozaj, televizyonlardaki tartışma programlarının gerilim dozajının üç bin kat fazlası söz konusuydu. Tema, bir tema yoktu. Herkes en yumuşak karından vurmaya çalışıyordu. Fikir, laf azanlık, laf ebeliği, laf sokma falan bunlar vardı. Olmayan tek şey şuydu: fikir tartışması. Sokak röportajları. Sokak röportajlarında ahalimiz bazen birbirine girer ya, meclisteki tartışmalar bundan bir tık daha ilerideydi. Bir tık ama fazlası değil.
Bu tablodan asıl yumruklu kavga çıkmaması şaşırtıcı olurdu. Kılavuzu Cengiz Çandar olanın. Demli Cengiz Çandar, Hakan Fidan'a Suriye konusunda çok sert açıklamalar yapıyor diye yüklendi. Peki AK Partili Galip Ensarioğlu ne yaptı? O da Cengiz Çandar'ın kılavuzluğunda Hakan Fidan'a Suriye konusunda çok sert açıklamalar yapıyor demeye getirdi. Peki dün ne oldu? Dışişleri Bakanı Fidan, Milli Savunma Bakanı Güler ve MİT Başkanı Kalın Suriye'ye üçlü çıkarma yaptı. Çıkarmanın amacı S D G'nin on Mart mutabakatına uymasını sağlamak. Böylece Galip Ensarioğlu açığa düşmüş oldu. O zaman hükmü verelim. Kılavuzu Cengiz Çandar olan AK Partili'nin açığa düşmesi kaçınılmazdır.
Saadettin Saran'ın o toplantıya katılmaması. Her yıl olduğu gibi bu yılda bir Ocak sabahı İstanbul Galata Köprüsü'nde Gazze'ye destek yürüyüşü yapılacak. Milli İrade Platformu'nun düzenlediği çağrı toplantısına futbol takımlarının başkanları da katıldı. Neden? Milli İrade Platformu adına açıklama yapan Bilal Erdoğan, Gazze bir siyaset meselesi değildir, insanlık meselesidir. Bunun için insanlık ittifakına ihtiyacımız var, diyerek bunun nedenini izah etti. Beşiktaş'ı, Galatasaray'ı, Trabzonspor'u başkanlar temsil ederken, Fenerbahçe'yi Başkan Saadettin Saran değil, Fenerbahçe yöneticisi Ertan Torunoğulları temsil etti.
Sanırım son operasyonda adının geçmesi nedeniyle bir incelik, bir zarafet, bir dikkat, bir olgunluk göstermiş olmalı Saadettin Saran. Ben katılmamayayım, yöneticim katılsın demiş olmalı. Yargısal sonuç ne çıkar bilemeyiz ama kendisine buradan bir artı puan yazabiliriz. O da alınacak, bu da alınacak furyası. Kimi reyting için, kimi kasıtlı bir kaos yaratmak için, kimi kendini öne plana çıkarmak için, kimi çok şey bilen kişi havası atmak için. Sıra falancaya geldi, onu da ifadeye çağıracaklar. Sırada yüz elli kişi var falan diyerek isimler veriyorlar, adresler tarif ediyorlar. Hepsi İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın gayri resmi sözcüsü pozlarında.
Dayanaksız, kaynaksız bu tür mahalle dedikodularıyla hem soruşturma sulandırılıyor hem de haysiyet cellatlığı yapılıyor. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı uyuşturucuya karşı savaş açtığı gibi bunlara da savaş açmalı. Leyla Zana'ya Özgür Özel desteği. DEM heyetiyle görüşmesinin ardından C H P lideri Özgür Özel, Leyla Zana'ya tribünlerde yapılan çirkinliğe sert tepki gösterdi. İşte budur. Helal olsun. Böylece Leyla Zana'ya küfrü savunmak sadece birkaç marjinale kalmış oldu. Ne güzel, ne şahane, ne umut verici.